Sevgili Funda Gül, Rumca kökenli olan isminiz Funda, denize dökülen büyük ırmak, ay yüzlü, ay gibi güzel, kurak yerlerde yetişen çalı türünden bir ağaççık, Fundagiller familyasından 700'den fazla türü barındıran çiçekli bitkilerin ortak adı anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfinden dolayı size gelen enerjiyi geri çeviriyorsunuz. Sorumluluk sahibi, yardımsever, sakin ve mucitsiniz. Depresyon ve melankoliye meyilli olsanız da genellikle idealleriniz uğruna yılmadan mücadele edersiniz. Aşkı temsil ediyorsunuz ve bu konuda romantik ve baskıcı bir yönünüz bulunuyor. Yönlendirmeyi seviyorsunuz. Güneş gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Fakat bazen yakıcı olabilirsiniz. Her an patlamaya meyillisiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz bir işi iyi yapabileceğiniz, başladığınızı bitirebileceğiniz, rutin bir mesleğe sahip, çalışkan ve azimli iyi bir eleman olduğunuzu gösteriyor. İşinizde kendi hızınızda baskı altında olmadan adım adım çalışmayı seviyorsunuz. Çok fazla değişiklik veya aksaklık olursa çabalarınızda engellenebilir ve hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ayrıca değişiklik yapmadan önce tüm ayrıntıları incelemek istersiniz. Size yeni yöntemler veya fikirler sunan insanları takdir etmiyorsunuz. Uygun kelimeler ve eylemler hızlı bir şekilde aklınıza gelmediği için size yakın olanlara karşı doğal olarak şefkatli olmanız zordur. Diplomasi ya da ustalık olmadan zihninizi basit ve açık bir şekilde ifade etme eğiliminiz beceriksizliğe ya da utanmanıza yol açabilir. Farsça kökenli olan isminiz Gül, katmerli kokulu çiçekleri olan pek çok türleri bulunan gülgillerin örnek örnek bitkisi anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz gerginsiniz ve üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz.
Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size kendinizi ifade etme ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan ve monotonluktan arınmış insanlarla iletişime geçme arzusu veriyor. Kendiliğinden veya doğal olmayı arzulamanıza rağmen genellikle teknik ve metodik çabalarınız sizi hayatın talihsizlikleriyle karşılaştırabilir. Yapınız gereği arkadaş canlısısınız ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Yapmaya karar verdiğiniz her konuda titiz davranabilir ve her şeyin yerinde olduğu iyi düzenlenmiş bir yaşamı sürdürmeyi arzularken istediğiniz sistemi ve düzeni oluşturmak sizin için kolay değildir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Funda ve Gül isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.